Merhaba arkadaşlar, Aklımda Ne Var kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun süredir para topladığımız kumbaramızı açacağız. Çok para topladık ve geçen sene de toplamıştık. Onu da açtık. Bazı arkadaşlarımız bunu biliyor. Yeni kumbaramızı açacağız.
Hadi, hadi kumbaramızı hep beraber alalım.
Hadi kumbaramızı hep beraber alalım.
Hadi.
Tamam. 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 Tamam.
Yavaş çıkar.
Kıyım. Tak tak yapın.
Çekiç.
Sekiz. Sekiz. Sekiz.
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her yıl para topluyoruz. Çocuklarımıza para veriyorum. Onlar da atıyorlar şuraya, topluyorlar kendilerine. Yaz parası tatile gittiğimiz zaman Bulgaristan olsun, Yunanistan olsun.
Belki yine video çekeriz orada.
Aynen. Bu yıl koronadan dolayı gidemiyoruz. Yani geçen sene de yapmıştık bu para toplama olayını. Ama onu kanalımıza atmadık çünkü o zaman bir kanalımız yoktu. Yani düşündüm sonra pindireyim onu ama dedim pindirmeyeceğim. Şimdi bir izleyin onu. Geçen yıl ne yaptık? Zor. Evet arkadaşlar. Melisa ve Yohan tam bir yıl uğraştılar. Bu kumbaraya para doldurdular. Yaz tatili parası. Bu para Melisa'nın, Yohan'ın ve Angelina'nın.
Çiğ aga çiğ.
Aa, nereye kadar doldu? Tam bitkiye kadar doldu. Tam.
Hepsi ikişerlik birerlik arkadaşlar. Bir yıllık. Tutun.
Ver onlar döksün.
Ernest. 1, 2, 3.
935.
Arkadaşlar 935. Evet arkadaşlar izlediniz. Yani bu yıl da bunun içinde topladık. Hani çok doldu, açamıyoruz onun altından. Kırmamız lazım. Şimdi bunu kıracağız. Ondan sonra yenisini alıp bugün para toplama başlayacağız. Bir dahaki seneye bakalım kaç para toplayacağız yine. Hazır mıyız?
Evet.
Kırayım mı?
Gülcan da tut.
Kırmalı mıyım?
Kır.
Kırayım mı?
Kır.
Tamam hadi.
Hadi beraber tutun.
Aa! Durun. Dur. Wow. Yakından çeksin.
Çek. Yakından çek.
Gel yakından.
Oha.
Dur, dur baba, keseceksin ellerini. Bırak babaya açayım ben.
Dur, dur.
Dur aşkım dur, atlama. Meli, baksın, bakasın bir şey, bunları koyalım böyle. Kesmeyelim ellerini. Gülcan. Gülcan al, atlama babanı, tamam mı? Ver babaya.
Getireyim mi bir şey?
Ya.
Sen gözüne.
Dur, bırak onu, bırak onu. Bırak. Vur baba. Hazır.
Ellerinin altında var Gülcan, kaç oradan annem.
Gözüne git.
Yay orayı.
Buraya.
Aynen.
Gülcan.
Şuraya bunları böyle. Ellerimizi kesmeyelim sadece.
Arkadaşlar ne çok paramız var.
Arkadaş, Gülcan dur babam. Arkadaşlar inanın geçen sene 7. ayın 7'sinde açmıştık. Bu sene 7. ayın 20'sinde açıyoruz. Ha, 13 gün gecikmişiz açmaya. Bir yıl arkadaşlar, bakın tam bir yıllık emek bu. Yani içinde kağıt paraları var.
Altından var deliği.
Var ama o açaydık onu çıkmayacak ki baba.
Ellerini
Arkadaşlar sizce burada kaç para var?
Soru işareti.
Geçen sene de böyle sormuştuk canlı yayında.
Like atın.
He?
Gülcan kanalımıza ne yapsınlar?
Abone olun.
Say onları bize.
7,
Gülcan dur saysın abla.
30, 30, 31, 33, 43.
43.
Ya.
Orada var tabir 44. Ha ver Gülcan'a şu oynasın. Ha. 44 bunlar öyle mi? Ha Gülcan.
Ya.
44. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 744 mu onlar?
Salim hiçbir şey yapamadı. Ya.
88. Ne kadar dedik? 700 mü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 788 euro.
100, 200,
Bütün para.
Hayır, ikilikler çarpsın.
300, 350, 394.
Euro. Peşin söyleyeyim size ne kadar.
Ver aç telefonu, git klaviatura. Salim durguttur o sesi, video çekiyse olur.
Salim.
İyi, al hepsini hadi al.
Al hadi al al. Almayacağım artık onları senden, tamam mı? Bunlar senin.
Aa, öbürlerini de alsın hadi. Öbürlerini de alsın.
Babi vereyim mi bunları ona?
Arkadaşlar şimdi bir özet geçeceğim. Burada ben de yazdım hani.
Hayır.
20'likler yani şunlar 140 euro. Onarlıklar 910 euro. Beşerlikler 300 euro. Birerlikler 170 euro, 169 euro. İkilikler 788 euro.
Yani
Toplam 2307 euro topladık arkadaşlar.
oha. Geçen seneden daha çok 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 daha fazla.
2307 euro paramız var.
Ben derken size yaklaşık 2000, 2000
Arkadaşlar bu parayla gideceğim Dubai'ye, vuracağım kırbacımı. <laughs> Bineceğim uçağa, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı Dubai.
Ama isim kesmeysin burasını şimdi. <laughs>
Bu para... Sen ne geldi aklıma? Dede benim olsun bu, bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım.
Çok uğraşacaksın ama kesersin bunları.
Arkadaşlar gideceğiz Bulgaristan'a.
Sen aldı paraları, kırbaçlıyor onları. <laughs>
Al. Arkadaşlar bir yıllık emek.
Tut koy oraya. Git.
Geçen sene 960'tı.
Gülcan.
Geçen sene 960'tı video izlediniz.
Oraya aa.
Evet.
Aa.
Bu sene 2307 euro.
Tut bunları. Koy oraya tut.
İleriye bir 5000 ne dersiniz böyle bir 5000?
Olur mu sizce?
Olur mu 5000 böyle inceden? İşte şöyle. Bize iyi harcamalar.
Hadi gidin, gidin, yapın, abone olun, kalk.
Bize iyi harcamalar, size iyi izlemeler arkadaşlar. Bayağıdır video atmadık biliyorsunuz. Koronadan dolayı
İstediklerimizi yapamıyoruz.
yapamıyoruz, keyifsiz oluyoruz böyle can sıkısı biraz. Ama umarız artık video gelir ya. Güzel videolar gelir ama like yapmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bir gayret ya, bir destek çıkın bize de ya. Bir destek bize de çıkın be arkadaşlar, hadi be. Biraz uğraşsanız olur ya. Bir like böyle, bir abone. Parasız sonuçta. Para sizden alınmıyor.
Bir dakikanızı almaz.
Yani küçük bir destek istiyoruz yani. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bir dakika.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuradan abone oluyoruz, tamam mı? Tam şuradan.
Bir dakikanızı almaz.
Unutmayın, tam şuradan.
Tam şuradan.
Gülcan.
Bye bye.